19. yüzyılda Osmanlı Mebuslar Meclisi'nde azınlıklara temsil hakkı verilerek 1. Bağımsızlık hareketlerini önlemek, 2. Batılılaşmayı hızlandırmak, 3. Yenilik hareketlerini halka yaymak durumlarından hangileri amaçlanmıştır? Arkadaşlar, Osmanlı Devleti'nde ilk kez 1876 yılında Kanuni Esasi'nin ilanıyla tüm azınlıklara yönetimde temsil hakkı verilmiştir. Osmanlı Mebuslar Meclisi'nde tüm azınlıklara temsil hakkı verilerek milliyetçilik akımının etkisini önlemek ve böylelikle bağımsızlık hareketlerinin önüne geçmek amaçlanmıştır. Mebuslar Meclisi'nde azınlıklara temsil hakkı verilmesinde batılılaşma hareketlerini hızlandırmak doğrudan bir amaç değildir. Yenilik hareketlerini halka yaymak doğrudan bir amaç değildir. Doğru cevap bağımsızlık hareketlerini önlemektir. A seçeneği.